Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Biliyorsunuz Arduino'da mesafe kat ettik, ilerledik. Bayağı uygulamalar yaptık. Farklı farklı, çeşit çeşit uygulamalar yaptık. Farklı mantıklarla bir takım kurgular geliştirdik. Millis fonksiyonunu kullandık. For'la, if'le bir takım şeyler yaptık. Dikkat ederseniz genellikle for ve if'le çalıştık. Pek fazla dallandırıp budaklandırmadık. Olabildiğince az komut kullanarak çok fazla iş yapmaya çalıştık. Benim genelde prensibim budur. Olabildiğince az komut ve olabildiğince çok iş prensibini savunuyorum. Şimdi bugün geldiğimiz noktada artık interruptlara geldik. Interruptlar biliyorsunuz kesme demek. İç kesme, dış kesme. Dün biraz bahsetmiştik 22 numaralı videoda. Bu videoda ise interrupt'ı uygulamamızın içerisine nasıl gömeriz? Profesyonelliğe yakın anlamda nasıl çalıştırabiliriz? Biraz buna bakacağız. Şimdi gelin isterseniz uygulamanın ayrıntılarına bir bakalım. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi devre kurulumuyla başlıyoruz. Daha doğrusu devreyi kablolamayla başlıyoruz. Önce ledlerden başlayalım. 6 numaradan başlayıp 13'e kadar giden ledlerimiz var. Yani Arduino'nun 6 numaralı pininden başlıyor ve 13 numaralı pinine kadar ledlerimiz bağlanmış durumda. Ayrıca bir tane de butonumuz var. Buton interrupt girişi olarak kullanılıyor. Arduino'nun 2 numaralı pinine, yani bunu içerisinde, Arduino'nun içerisinde interrupt 0 olarak tanımlıyoruz. Buraya kadar tamam. Şimdi gelelim yeni tarafa. Yeni tarafta LCD'miz var. 16x02 LCD diye geçiyor bu LCD. İki tane satırı var. 16 tane de sütun içerisinde yazılar yazılıyor. Yani toplam 32 karakterli bir LCD. Bu LCD'ye I2C bağlantısı yapılmış. I2C'nin ne olduğunu biliyorsunuz. Bir tür bağlantı protokolüydü. Bu LCD'ler çok fazla pinli ya da çok fazla çıkış girişi dolduruyor, işgal ediyor. O yüzden I2C protokolüyle sadece A4 ve A5 pinlerine bağlayarak bu LCD'ye veri gönderebiliyoruz. Her zaman olduğu gibi SCL ucu A5'e, SDA ucu ise A4'e bağlı. Tabi LCD'lerin beslemesi artı 5 volt ve GND'den yapılıyor arkadaşlar. Şimdi gelin isterseniz bir de işin kodlama kısmına bakalım.
Arkadaşlar geldik en çok sevdiğim yere, yani işin kodlama kısmına. Şimdi en soldan başlayacağız. Biliyorsunuz en sol kodun en başı demek. Ortası kodun orta kısmı, yani void loop kısmı. En alt kısmı ise sağda gördüğünüz alt döngü 2 olan kısım. Neyse bakalım, şimdi soldan başlayalım. Şimdi ilk iki satır biliyorsunuz include. Bu uygulamada I2C kullandık biliyorsunuz. Fakat bunu 1602 LCD ekranla birlikte yaptık. Onun özel bir kütüphanesi var. 1602'nin LCD'nin özel kütüphanesi bu. Wire'da bildiğiniz gibi I2C protokolüne ait, yani Arduino içerisinde bulunan kütüphane. Burada bir tane fonksiyon görüyorsunuz. Özel fonksiyon. Fonksiyonda LiquidCrystal I2C'nin işte ismi var. Adresi şu I2C protokolünde bir takım adresler olmak zorunda. Bu adreslere veriler gönderilecek. Bu adresiyle ilgili kısım hexadesimal bir ifade. Bu da LCD ekranın tipiyle ilgili bir tanım. Yani 1602'nin ifadesi. 16 sütun 2 satır. Gelelim değişkenlere. Unsigned biliyorsunuz işaretsiz long tipi değişken. Burada tam 3 tane işaretsiz long tipi değişken kullandık. S, S1 ve S2. Biliyorsunuz millis fonksiyonunu ben S ile ifade ediyorum. Sonra 3 tane de farklı integer değişkenimiz var. Bunlar K7'den başlattık. T0 ve Y değişken diye 3 tane farklı integer değişkenimiz var. Gelelim void setup'a. Void setup'ta biliyorsunuz giriş çıkışları tanımlamak için kullanılıyor. For dedik, 6'dan başlattık, 13'e kadar birer birer ilerlettik ve bunların tamamını çıkış haline getirdik. LCD'yi çalıştırdık. LCD kütüphanesi burada hatırlıyorsunuz. LCD'yi çalıştırdık ve LCD'nin arka ekranını, yani ekranın arka tarafındaki ışıkları aktif ettik. Gelelim attach interrupt'a. Interrupt önemli biliyorsunuz. Attach interrupt bildiğiniz gibi interrupt'ı çalıştır ya da interrupt'ı aktif et anlamına geliyor. Burada parametreler şunlar. 0 bildiğiniz gibi Arduino'nun 2 numaralı pinine bağlı olan ya da pinindeki kurulu interrupt'ı aktif ediyoruz. Sonra alt döngü 2 kullanıyoruz. Alt döngü 2 bu tamamen benim isimlendirdiğim bir alt döngü. En altta gördüğünüz gibi burada sağ ekranın sağında gözüküyor. Buradaki ifade. Rising ise bir önceki videoda da bahsetmiştim. 3 tip interrupt kullanıyorduk. Gelen sinyalin şekline göre. Gelen sinyal eğer yükselen kenarsa rising, düşen kenarsa falling, eğer her ikisi birdense changing kullanıyoruz. Gelelim void loop kısmına. Void loop kısmı işin esas algoritmanın döndüğü kısım arkadaşlar. Önce S'ye millis fonksiyonundan gelen değerleri S değişkenine aktarıyoruz. Sonra K isimli çıkışı, K isim burada K7 idi. K isimli çıkışı 1 yapıyoruz. Daha önceden high yapıyorduk. Digital write high yapıyoruz. High ile 1 arasında hiçbir fark yok. 7 numaralı pin 1 oldu. Burada şu beklenir. Eğer S değeri S1'den 200 farklıysa, yani 200 milisaniye beklemek yerine burada biz kontrol yaparız. S ile S1 arasındaki fark 200'e ulaşmış mı diye. Eğer ulaşmışsa şunu yaptırırız önce. For deriz. 7'den 14'e kadar bütün çıkışları 0 yap ki biz sürekli olarak LED'in hareket etmesini isteyeceğiz. Soldan sağa doğru hareket ediyorduk farkındaysanız. Onun önce söndürülmesi gerekiyor. Sonra K değişkeninin, yani LED'in yanacağı değişken K değişkenini artırırız. Sonra S1 ile S'yi eşitleriz ki 200 milisaniyeyi sürekli takip edebilelim. Burada şöyle bir kırılım noktası var. K değişkeni eğer 13'e ulaşmışsa, yani LED'lerin sonuna ulaşılmışsa K değişkenini 7'ye düşürürüz. Ve bir de Y eşittir 0 deriz. Y eşittir 0 nereden gelir? Buradan bir link atalım. Y aslında buraya, yani alt fonksiyona ait bir değişken türüdür. Ya da alt fonksiyonun belirleyicisidir. Bu ne anlama geliyor? Alt fonksiyonda butona bastığımızda y'nin 0 olup olmadığını kontrol eder. Y eşittir 0 ise, eğer alt döngüye gelmişsek y zaten 0'dır. Burada 0 olduğu için ve burada 0 olduğu için. 0 ise eğer digital write, bunu daha önceden de hatırlıyorsunuz. LED'in o 6 numaralı pine bağlı olan LED'in sürekli yanıp sönmesini ayarlamak için şu satır vardır. Eğer yanıyorsa şu işaret, LED yanıksa söndürür, sönükse yanmasını sağlar. T'yi 1 arttırırız. T bizim bir tür değişkenimiz. Yani her butona basışta 1 1 artıracağımız değişken. Ve Y ifadesi de burada 1'e dönüşür ki tekrar tekrar LED'in pozisyonunu değiştirmesin ve T'yi artırmasın. Şimdi gelelim kaldığımız yere, tekrar edelim. Sonra if S, burada bir şey daha kontrol edilir. Şurada bir şey kontrol edilir. Süre kontrol ediliyordu. Burada da bir süre kontrol edilir. Eğer S2 ile S arasındaki süre 250 milisaniyeyi geçmişse LCD'ye veri gönderilir. LCD'ye gönderilen veri, işte LCD önce sil, sonra kursörün yani yazının nereden başlayacağını ayarla. Burada 0'a 0, 0. sütun 0. satır anlamına gelir. T değeri bizim buradan hatırlıyorsunuz T değerini. T değerini her butona basışta, interrupt butonuna basışta artıracaktık. T değerini şu ifadeyi yazdırırız. İşte T kadar T defa butona tekrar set cursor'la ayarlarız. Hangi nereden başlayacağını bu sefer alt satıra geçeriz. Yani 0. sütun 1. satıra geçeriz. Ve oraya da LCD print basildi yazarız. Şimdi burada bir ekstra bilgi vermek istiyorum.
16x02 LCD ekranda iki satır var. Bu satırların birisinin adresi 0'dır, birisinin adresi 1'dir. Şunlarsa yani bunlar da sütun adresleridir. Sıfırdan başladığı için 15. sütuna kadar gidilir. Daha ilerleyen zamanlarda onunla da ilgili uygulama yapmayı planlıyorum. Şimdilik bu kadarını bilin yeter. Sonra da o kursör ayarlanan yerden başlamak koşuluyla basildi ifadesi yazılır. Sonra da S1 ile S ile S2 birbirine eşitlenir. Devam edelim. Son tarafa geçelim. Yani alt döngü 2'nin çalıştığı tarafa geçelim. Alt döngü 2 butona basıldığında, yani bu Arduino şu işlemleri yaparken butona basıldığında önce şunu kontrol ederiz. Yani daha doğrusu mikro denetleyici bunu kontrol eder. Y değişkeni 1 mi ya da 0 mı? Eğer 1 ise bu döngüye girmez. Eğer 0 olmuşsa, yani bu buradan gelmişse eğer bu döngüye girer. Burada digital write 6 değildir digital read 6. Bu şu anlama gelir. Eğer led yanıyorsa söndür, sönükse yak. Ardından T değerini 1 artırır ve Y değerini, yani burada kontrol ettiği değeri değiştirerek Y'yi 1'e çevirir ki biz sürekli olarak butonun bounce diye bir şey vardır. Bounce'u biliyor musunuz bilmiyorum. Butona bastığınızda birkaç defa butonun değer okumasını sağlar bu bounce. Yani top zıplatmak anlamına gelir ve butona bastığınızda birkaç değer, hatta onlarca değer okumanızı sağlayabilir. Bunu engelleyebilmek için koyduğum basit bir önlemdir bu aslında. Şimdi kodun çalışması genel olarak şöyle: tanımlama satırları geçtikten sonra bizim bir interrupt'ımız var. Interrupt rising'de çalışıyor. Yani yükselen kenarda çalışıyor. Butona basıldığında alt döngü 2, yani bu döngü çağrılıyor ve buton 2 numaralı pine ya da interrupt 0'a bağlı bir interrupt'ımız var. Normalde bizim yaptığımız iş ledlerin teker teker soldan sağa doğru yanması sağlanır. K değişkeniyle yapılır. Ardından her 250 milisaniyelik süre içerisinde LCD ekrana veri gönderilir. Bu veriler burada hazırlanmış. Bu verilerin gönderilmesi esnasında ya da şurada beklemeler süresi esnasında herhangi bir şekilde butona basıldığında Y değeri kontrol edilir. Y değeri biliyorsunuz buradaydı. Her 200 milisaniyede bir sıfırlanır. Sıfırlanmışsa eğer şuradaki satır gerçekleştirilir. Beyaz ledin yanıp sönmesi gerçekleştirilir. Ardından T değeri 1 arttırılır ve Y değeri değiştirilir ki sürekli olarak bounce yapmasın. Programın çalışması aşağı yukarı böyle arkadaşlar. İsterseniz şimdi uygulamasına bir bakalım nasıl çıkış veriyor bize. Arkadaşlar 6 tane kırmızı ledimizin sürekli sağa doğru yandığını görüyorsunuz burada. Interrupt butonumuza bastığımızda, 2 numaralı girişe bağlı olan butona bastığımızda ledin yandığını gördük. Ayrıyeten burada değerin değiştiğini, 0'dan 1'e dönüştüğünü gördük ekranda, LCD ekranda. Şimdi tekrar basmaya devam ediyorum.
2, 3, 4, 5, 6 diye devam ederken burada ledlerin herhangi bir şekilde kesintiye uğramadığını, burada işte ledimizin, beyaz ledin sürekli çalışmaya devam ettiğini ve LCD ekranında yine çalışmaya ya da verileri göstermeye devam ettiğini görüyoruz. Herhangi bir kesinti yok. Yani çalışmada herhangi bir kesinti yok. LED'ler devam ediyor. Butonumuz aktif ve LCD ekrana sürekli veri gönderebiliyoruz. Dolayısıyla bu çalışma birkaç tane modülü bir arada çalıştırabileceğimizi gösteriyor. Güzel bir çalışma oldu arkadaşlar. Profesyonel çalışmalara yakın bir çalışma oldu. Hani tam profesyonel midir orası tartışılır. Ama birileri için umarım faydalı olmuştur. Bu video için yorum ve beğenilerinizi videonun altındaki yorumlar kısmına bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın.